Liseye giriş sınavı videosuna hoş geldiniz. Başarıya giden yolda çakıl taşları ayağınıza takılmasın. Siz asfaltlı yola çıkmaya bakın. Asfaltlı yolda ister yürürsünüz, ister koşarsınız. Ücretsiz ders programlarımızda aklınıza takılan bir konu olursa yorumlar üzerinden bana ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün liseye giriş sınavı ders programının dördüncü haftasındayız. Ne yaptınız arkadaşlar? Denemeleri çözdünüz mü? Instagram üzerinden, yorum, YouTube'un yorum sayfası üzerinden lütfen bana ulaşın, sonuçlarınızı atın. Birlikte analiz edelim arkadaşlar. Böylelikle daha iyi, sağlıklı bir sonuç alacağız. Şimdi arkadaşlar dördüncü haftada neler yapacağız? Artık Türkçe'de dil bilgisine geçeceğiz. Paragraf kısmını bir kenara bıraktık. Ne yapacağız? Bundan sonra dil bilgisi başlıyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? Asfalta çıkabilmek için yolumuz taşlı yoldan geçmesi lazım. Dördüncü haftayla birinci ayımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Bundan sonra şöyle bir kural getiriyorum. Her hafta arkadaşlar bir gün deneme çözeceğiz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Her hafta bir gün deneme çözeceğiz. Bu denememiz toplam doksan dakikadır. Başarıya ulaşacağınızdan eminim. Ve, ve şunu söyleyebilirim. Bence siz bu işi çabuk çabuk kavrarsınız. İlk olarak arkadaşlar dedik ki pazartesi günü artık dil bilgisine geçiyoruz. Neyle başlıyoruz? Fiilimsilerle başlıyoruz arkadaşlar. Fiilimsiler. Pazartesi günkü konumuz fiilimsiler. E, salı tabii ki matematiğe devam ediyoruz. Veri analizi, olasılık diye devam ediyor arkadaşlar. Veri analizi, olasılık arkadaşlar. E, çarşamba gününe geldiğimizde arkadaşlar fene devam ettik. Madde ve endüstri olaraktan sizlerin karşısına çıkacaktır. Unutmuyoruz arkadaşlar. Genel tekrarlarımızı yapıyoruz. Soru çözümlerimizi yapıyoruz. Yeni nesil sorularımızı çözüyoruz arkadaşlar. Ne dedik? Madde ve endüstri dedik. Evet arkadaşlar. Perşembe gününe bakacak olursak tabii ki bizi sosyal bilgiler burada karşılıyor. Atatürk ve çağdaş, çağdaşlaşan Türkiye dedik arkadaşlar. Atatürkçülük ve Türkiye. Evet arkadaşlar, videoları çekimini bitirdikten sonra yaz döneminde şu an arkadaşlar ne yapacağız? Kış döneminde, yani ders döneminde ne yapıyoruz? İngilizce ile ilgili kelimeler paylaşıyorum. Siz bunları yaptıkça bir taraftan da İngilizce kelimeler peşin peşin gelecektir arkadaşlar. Cuma ne demiştik arkadaşlar? Cuma bizim için mübarek bir gündü. Ne çalışıyorduk? Din kültürü çalışıyorduk. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. üç hafta devam edecek. Hazreti Muhammed'in örnek Hazreti Muhammed'in örnekliği arkadaşlar üç hafta devam edecek. Yani şöyle dördüncü hafta, beşinci hafta ve altıncı hafta. Ona göre konumuzu bölmemiz lazım. Hazreti Muhammed'in arkadaşlar ne dedik? Örnekliği. Şöyle bir parantez içinde yazalım arkadaşlar. üç hafta devam edecek diye. üç haftalık konu. Evet arkadaşlar, üç haftalık konu. Ufak bir küçültmeyle yinekini en azından bölmeyelim arkadaşlar. Evet. Böyle Hazreti Muhammed'in örnekli üç haftalık konu olarak devam ediyor arkadaşlar. Ne dedik? dördüncü, beşinci ve altıncı hafta olarak karşımıza çıkacaktır. Cumartesi gününe arkadaşlar e, bakacak olursak biz cumartesi ne yapıyorduk? İngilizce. Ne var? On the phone. On the phone. Ne yaptık? Cumartesi İngilizceye ayırdık arkadaşlar. Dikkat ederseniz cuma cumartesi biraz da böyle kolay geçiyor. Ama kelime ezberlerimizi mutlaka yapalım arkadaşlar. Sınavda bu çok önemlidir. Size sınavda kelime bilgisinden de soru soracaklar. İşinize yarayacaktır arkadaşlar. Burada da dördüncü haftamızı hemen böyle bir işaretleyelim. Dördüncü haftamızda bitti. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk pazar günü? Pazar günü yeni nesil kitaptan soru çözüyorduk arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Yeni nesil kitaptan soru çözülecek. Yeni nesil arkadaşlar. Yeni nesil bizim için önemli. Ne yapıyorduk? Yeni nesil soru bankası. En az iki tane üç tane çözüm, çözün arkadaşlar. Toplam beş tane soru bankası çözecekseniz bunun üçü yeni nesil olması lazım. Her bir konu bitiminde yüz elli ile iki yüz soru arası soru çözümü yapacaksın arkadaşlar. Soru çözülecek. Bunları unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunlar mutlaka mutlaka olacak. Bunun haricinde arkadaşlar günlük günlük pardon günlük mutlaka artık on, on değil yirmi tane paragraf sorusu çözecek arkadaşlar.
Artık ne oldu arkadaşlar? yirmiye çıktık. ondu. İlk üç hafta ondu arkadaşlar. Artık yirmiye çıktık. dördüncü hafta yirmi olacak arkadaşlar. Çünkü başarıya giden yolda bizim için hedefler önemlidir arkadaşlar. Evet. Dördüncü haftada asfaltın belli bir kısmını yarıladık. on iki haftada L G S'yi bitiriyoruz dedik. Biz şu an dördüncü haftadayız. Bizim için önemli olan düzen, disiplin, daim. Bu üçü oldu, oldukça başarıya ulaşacak arkadaşlar. Bir kere daima arkadaşlar devamlılık olması lazım. Devamlılık, disiplin olması lazım arkadaşlar. Biz mantıklı ders çalışma stratejisi uygulayacağız. Başarıya ulaşacağız. Yüzdelik dilim sizlerin günlük çalışma hedeflerinize bağlıdır arkadaşlar. Fen lisesini kazanmak isteyen bir öğrenci dediklerimi harfiyle yaparsa fen lisesine gitmesi muhtemel olasılıklar içerisinde olacaktır arkadaşlar. Dördüncü haftada size burada bitiriyorum. Ne yapıyoruz? Mutlaka hafta sonunda bir adet deneme çözüp bana Instagram üzerinden mutlaka yolluyorsunuz veya YouTube üzerinden arkadaşlar yorumlara yazıyorsunuz. Ben tek tek cevap vereceğim sizlere. Unutmayın, başarı ancak disiplin ile gelir. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.
Merhaba sevgili öğrencilerim. Liseye giriş sınavına hazırlanırken unutmamanız gereken çalışma stratejilerini hatırlatayım. Her konu ardından en az yüz elli ile iki yüz arasında soru çözülmeli. Pazar günü genel tekrarımızı unutmayalım. Haftanın bir günü dinlenmeyi ihmal etmeyin. Yeni nesil soruları mutlaka çözün. En az iki soru bankası yeni nesil olsun. Günlük paragraf sorusu çözmeyi ihmal etmeyin.